Ee, yani Ramazan'a sayılı günler kaldı. Nasıl hazırlanmalıyız? Bizlere ne tavsiye edersiniz? Tabii ki bu soru yani beş on dakikada cevaplanacak gibi değil, geniş kapsamlı aslında ama e, dilerseniz bu soruyu birkaç e, cevapla cevaplayabilirsiniz ama en azından nasıl hazırlanmalıyız? Birkaç ipucu verebilir misiniz kısa olarak?
Bismillahirrahmanirrahim. Her şeyden önce Kur'an-ı Kerim'in talimatı nedir bu hususta Ramazan'la ilgili, oruçla ilgili? Onu okumak ve onun emirlerine, yani Yüce Allah'ın emirlerini yerine getirmek için zihnin hazır olmalıdır ve onu mutlaka yerine getirmek lazım. Çünkü Allah Tebarek ve Teala diyor ki لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Yani oruç niye tutuyoruz? Takva sahibi olasınız diye. Bakın şöyle buyuruyor Kur'an-ı Kerim. Bismillah, Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu kutiba aleykumus siyamu kema kutiba alellezine min kablikum leallekum tettekun. Ayyamen ma'dudat. Femen kana minkum marizan av ala seferin fe'iddetun min ayyamin ukhar. Ve alellezine yutikunehu fidyetun ta'amu miskin, ta'amu miskin. Femen tatavva khairan fehuve khairun lehu ve en tasumu khairun lekum in kuntum ta'lemun. Şehru Ramazan ellezî unzila fîhil Kur'anu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqân. Femen şahide minkumuş şehre felyasumhu ve men kâne marizan ev alâ seferin fe'iddetun min eyyâmin ukhar. Yuridullahu bikumul yusra ve lâ yuridu bikumul usra ve litukmilul iddete ve litukabbirullaha alâ mâ hedâkum ve leallekum teşkurûn. Ramazan girmeden önce yani hakikaten bunları okumak lazım. Ramazan'la ilgili emirler nedir? Ramazan'ın faydası nedir? Orucun faydası nedir? Bunu düşünmek lazım ve ona göre oruç tutmak lazım. Bakın Yüce Allah diyor ki oruç tutmak sizden öncekileri de biz nasıl ki farz kıldık, siz de farz kıldık. Ama faydası ne diyor? لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ ki takva sahibi olasın. Bu uzun bir şeydir ama ileride zaman olursa ben bunu anlatırım. Takva nedir? Muttaki olmak nedir? Allah'tan e, tak, vattakullah kelimesinin manası nedir? Vesaire. Yüce Allah diyor ki ayyamın ma'dudat, bu sayılı günler, günlerdir. Sakın tembellik etmeyin. Hani sonra tutarız diye bir şey yok. Aynı zamanda bakın Yüce Allah diyor ki وَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا اَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ اُخَرَ.
Hastalıkta oruç yoktur. Yolculukta oruç yoktur. Mesela bir hanım eğer hamile ise, gebe ise o oruç tutmayacaktır. Bebeğini emziren bir hanım ise yine o da oruç tutmayacak vesaire vesaire. Hadis kitaplarında bunun şeysi vardır. Fakat düşünüyor musunuz? Yani düşünmek lazım. Bazı kimseler orucu tutarlar ama onun hikmetini bilmiyorlar. Bakın ne güzel Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu söylüyor. Diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, Ebu Hureyre rivayet ediyor ki men lem yeda kavle zure ve la amele bihi feleyse lillahi hacetun fi en yeda ta'amuhu ve şarabuhu. Eğer bir insan oruç tutar ama yalan söylemeyi bırakmaz. Feleyse lillahi ve kötülük yapar, küfür eder, şöyle böyle ayıp şeyler yapar, fenalıklar yapar, yapmaya devam eder, aynı zamanda da açtır. Yani oruç tutmuştur. Buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne güzel bizi anlatıyor. فَلَيْسَ لِلّٰهِ حَاجَةٌ فِي أَنْ يَدَعَ طَعَامَهُ وَشَرَابَهُ. Yüce Allah'ın bir ihtiyacı yoktur ki böyle bir insan yemeği, içmeyi, şeyleri bıraksın. Hayır. Sadece yani oruç sadece yemeği, yemekten uzak kalmak veya içmekten uzak kalmak ve veyahut da öteki şeyler ben söyledim size. Yani sadece aç kalmak, sabahtan akşama kadar efendim ben niyetliyim, ben niyetliyim. Bunun için değildir. Takva sahibi olasın. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ diyor Kur'an-ı Kerim'de. Onun için bu şarttır. Bir ve Yüce Allah bakın ne söylüyor? Diyor eğer hastaysanız ve in kuntum ala seferin feiddatun min ayyamin ukhar. Eğer yolculuktaysanız başka günlerde, yani bıraktınız bu şeyler, sayılı günler, başka günlerde şey yaparsınız. Ama şeyken ben efendim şimdi İzmir'de uçağa biner, ben falan yere falan ülkeye gidiyorum. E oluşturuyorum efendim, iki buçuk saatte inerim. Olmadı işte. Hiçbir zaman insanoğlu bilek gücüyle Yüce Allah'ı razı edemez. Güç ile, kuvvet ile değil. Onun emirlerini yerine getirecek. Yüce Allah diyor ki oruç tutacaksın bu şekilde. Hay hay efendim. Samina ve atana, atana diyecek. Yüce Allah diye, diyor ki şu şöyle durum olursa oruç tutmayacaksın. Hay hay efendim. Esas mesele itaat içinde. Bu da oruç içinde dahildir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in dediği gibi. Adam yalan söylüyor hem de oruçludur. Bu ne biçim oruçtur? Adam sağa sola küfür savuruyor.
Oruçludur aynı zamanda. Sonra oruç yedi şey yaptığı zaman akşamüstü mesela iftar için ha donatır şey masaları yemeklerle. Bu da olmadı ki. Sonra sahura hiç kalkmadı. Ben Türkiye'de gördüm bazı kimseler saat bire kadar oturup televizyonu seyreder. Saat bir buçukta geceleyen yani. Adam oturur, doyasıya yer, tıka basa yani ve sabah dokuzda kalkar. Sahur yok. Halbuki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle dedi ki sahura kalkmak bu şarttır. Ve sahura kalkmak, hatta bir yerde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki e, şeyin içinde bereket vardır sahura kalkmak. Sonra Kur'an-ı Kerim diyor ki aynı zamanda mesela bazı kimseler çok yaşlı insanlar veyahut da devamlı hasta olanlar, şeker hastası olan, kalp hastası olan, hiç oruç tutamayanlar fidye verecekler. وَعَلَى الَّذ۪ينَ يُطِيقُونَهُ diyor, buyuruyor. Bu meseleler şeyde vardır Ramazan içinde, oruç içinde. İnşallah Ramazan'a gelince yine de sizi anlatmaya çalışacağım. Ama bunlar Kur'an-ı Kerim'de mevcut. Eğer biri oruç tutamıyorsa, hastaysa, şeker hastası olan, her iki saatte bir şeyler yemesi gereken. Hayır efendim ben tutabiliyorum, güçlüyüm, kuvvetliyim. Hayır. Senin gücünü denemek için değil. Allah'ın emirlerini yerine getireceksin. Yüce Allah diyor ki hasta oruç tutmayacak. وَعَلَى الَّذ۪ينَ يُطِيقُونَهُ. Güce, gücü yetmeyen kimseler tutmayacak. Fidye verecek. İyi. Aynı zamanda bakın ne güzel onu daha da devam ediyor. Şahru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an. Kur'an-ı Kerim ve Ramazan arasında çok yakın bir ilişki var. Yani Kur'an-ı Kerim gibi bu yüce kitap Ramazan ayında inmeye başladı. Beyler bir kere Ramazan kelimesi, kelimenin manası ramz, sıcaklık demektir. Enes bin Malik rivayet ediyor. Çok güzel, muazzam bir şekilde Yüce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şeysi var Ramazan üzerinde. Bu kelime üzerinde. Enes bin Malik diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu, bir gün şöyle buyurdu. Diyor ki Ramazan'ın ismi beyler Ramazan nedir? Nedendir? Çünkü bu günahları yakar, kül eder. El-Firdevs ve Masul Hitap vesaire bu hadis kitaptır.
Mürebbi sahip.
Yani Ramazan'ı ne güzel açıkladı Peygamber Efendimiz. Diyor ki günahını yaktığı için ona Ramazan diyoruz.
Evet, tam heyecanlı Mürebbi sahip, tam heyecanlı yerinde sizi kesmek zorundayım.
Efendim.
Bu tam hani Ramazan nedir sorusunu dilerseniz şimdi canlı bir soru geldi.
Evet.
Onu cevapladıktan sonra size soruyu yönelteceğim.
Hay hay.
Kaldığınız yerden devam etmiş olacaksınız.
Tabii. Tabii.
Ramazan nedir diye inşallah. Oldu. Teşekkür ediyorum.
Tabii. Hay hay. Evladım tamam. Ondan sonra baş devam edelim. Evet.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Tam heyecanlı yerinde bıraktık ama özür dileriz. Evet, soru şu şekilde. Gerçi bu soruyu e, biz cevapladık ama e, Doktor Şems Bey tekrar siz ele alırsanız soru şu şekilde diyor ki kız ve erkek yakın arkadaş dost olabilir mi? Biz yanılmıyorsam bu programı, bu soruyu cevaplarken buna benzer soru gelmişti. Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var, Allahu Teala diyor ya, inanan erkekler ve inanan bayanlar birbirlerinin dostudur. Bunu ele alaraktan mürebbimiz bu soruyu cevaplamıştı ama siz de kısa bir e, cevaplarsanız e, izleyicimizin sorusu böyle boş kalmamış olur. Evet, söz sizde efendim.
Şimdi efendim evlenmeden önce genç bir erkek ve genç bir kız dost olalım ders, derseler bu Kur'an-ı Kerim'in Resulullah'ın Allah-u Teala'nın talimatına aykırı olur. O kadar e, hür bırakmamıştır Allah-u Teala. Sınırlar getirmiştir. Serbestçe görüşmek caiz değil bizim dinde. Çünkü burada dost diyorlar fakat dostun sınırı yok. Üzülerek söylüyorum. O kadar bazı konular var ki e, tam olarak açamıyoruz. Haya manidir. Avrupa'da da dost olurlar ama neler yapıyorlar herkes bilir. Allah muhafaza. Ve Türkiye'de de ben gördüm ve diğer İslam ülkelerinde de maalesef dostluk adı altında onların yaşadıkları hayat çok çirkin bir hayat haline geliyor. Ve onun için bu caiz değil. Ve tabii ki evlendikten sonra karı koca birbirinin dostu olurlar, can dostu olurlar. Onda asla kimsenin bir diyeceği yoktur. Onlar yapabilirler. Ondan önce, evlenmeden önce nişan yapıyorlar bazen. Nişanın dini değeri şu manada yoktur ki nişan bu demek değil ki artık bunlar karı koca haline geldiler ve istedikleri bir gibi yaşayabilirler. Hayır, asla caiz değil. Ben biliyorum Türkiye'de de şimdi artık bu durum söz konusudur ve Pakistan'da da. Efendim evlen, biz evleneceğiz ve e, alışmak için daha şimdiden ev tuttuk ve orada beraber yaşıyoruz. Çünkü yarın zaten karı koca olacağız. Kardeşim siz yarın olacaksınız karı koca ama bugün daha şimdiden Dostluk hayatı yaşıyorsunuz ama isim dostluk diyorsunuz ona. Fakat sizin yaptığınız karı koca hayatıdır ve aranızda nikah bağı yoktur. Nikah bağı olmadan bu gibi hayat yaşamak çok çirkin neticeleri doğurur ve asla caiz değildir. Tabii ki anne babanın izniyle onlar varken ailenin içinde mesela bir yemekte ya bir çay e, içerken filan orada buluşabilirsiniz. Birbirlerinizle konuşabilirsiniz. Onda ona izin verilmiştir. Onda bir şey yok. Yani bir e, engel yok. Çünkü yarın tabii ki evleneceksiniz ve daha şimdiden birbirinizin e, ta, birbirinizi tanımanız için bu gerekli. Fakat bunun ötesinde efendim bizi bırakın da biz ikimiz gidelim dışarı bahçede bilmem şeyde dolaşalım ve artık hiç kimse bizi görmesin biz ne yapıyoruz, bu asla caiz değil. Ve ondan sonra da söylediğim gibi hatta efendim ev kiraladık yahut ev satın aldık, orasını döşüyoruz ve orada yaşıyoruz. Yarın evleneceğiz zaten fark etmez ki. Hayır, bu haramdır, caiz değildir. Evlilik olmalı, nikah olmalı. Ondan sonra her şey helal olur. Ama nikah olmadan bu kadar Allah-u Teala bize izin vermemiştir. Allah'ın Resulü bize izin vermemiştir ve Hazreti Resulullah'ın hayatında asla biz onun bir örneğini göremiyoruz.
Evet, teşekkür ediyoruz Mürebbi Sahip. Evet, e, Doktor Gaffar Bey, sizi e, tam heyecanlı yerinde kesmek zorunda kaldık. Evet, Ramazan'ın kelime anlamını anlatıyordunuz. Ramazan yanmak anlamına gelir diye. Ve kaldığınız yerden devam edin.
Evet.
Ramazan ne anlama gelir? Ben bu şekilde sorayım, siz devam edin efendim.
Evet. Hayır, onu şey, tabii ki bu arada herhangi bir soru gelirse bana söylersiniz. Sorulara geçebiliriz. O mesele değildir. Fakat <clears throat> çünkü Ramazan artık gelmek üzere olduğu için ben dedim, önce zaten soruda da vardır. Zihnen yani Kur'an-ı Kerim okumak lazım. Ve biraz önce dediğim gibi Kur'an-ı Kerim'in de e, Ramazan ile yakın ilişkisi var. Bakın Şahru Ramazan ellezi unzila fihil Kur'an hudan linnas ve beyinatun minel huda. Bu ve beyinatun minel huda vel furkan femen şahide minkumuş şehre felyesum. Ramazan kelimesi manasını ben size söyledim, sıcaklık manasında. İki Ramazan, çünkü Alif ve Nun Arapça dil bilgisi buna tesniye derler. İki yani. Hani bu tam çokluk da değil, teklik de değil yani. Tesniye diyoruz biz buna. Bunun hakkında ulema çok güzel şeyler. Yani Ramz sıcaklık. Ramazan iki sıcaklık ne demek diyorlar ki efendim. Ve sonra da diyor Yüce Allah allezi unzele fil Kur'an.
Mesela bazı kimseler diyorlar ki Yüce Allah Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in kalbinde insanlık için muazzam bir sıcaklık gördü. Ve gece gündüz mağaralarda, mesela Hira mağarasında gider dualar eder. Ey Allah'ım bu insanlar lütfeyle ya Rabbi. Bunun neticesinde Yüce Allah Kur'an-ı Kerim indirdi. İnsanlık için çünkü söylüyor huden linnâsi ve beyinâtun minel huda. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin duaları. Yüce Allah'ın kalbinde bu sıcaklık. Yani bir sıcaklık yerde, bir sıcaklık yani gökten indi. O da Kur'an-ı Kerim'in şeklinde. Yani Ramazan dedik ya, Elif nun sondaki tesniye olduğu için iki sıcaklık ne demek? Yerdeki sıcaklık ve gökteki sıcaklık. Ulemanın çeşitli bunun şey manaları vardır. Tabii ki bir saygı gösteriyor. Ama güzel bir mana. Bunun neticesinde Yüce Allah Kur'an-ı Kerim gibi kitap gönderdi ve söyledi de huden linnâsi ve beyinâtin minel huda. Bu hidayettir insanlık için. Birçok mana var. Ve başta oruç dedi. Yani ya eyyühellezîne âmenû kutibe aleykumus siyamu. Siyam, savm kelimesinin çokluğudur. Savmun manası aslında durdurmaktır. Dayanmaktır. Bir yanlış ve kötülüğe karşı dayanmak, kendini tutmak manasına birçok anlamı var. Bakın insan oruçluyken ağaç bir insanın durumunu anlar. Bakın Afrika'da ne kadar ülke var. İki öğün yemek bile yiyemiyorlar. Hani Türkçe'de biz diyoruz ya, tok olan ağacın halinden anlamaz. Ve hakikaten de öyle. Yani orucun birçok faydaları bu hususta var. Bir de dayanmak gücüne sahip olur. Yani insan sabretmeyi öğrenir. Bir şu, eğer bir insan, Yüce Allah diyor ki sabahtan, yani e, sahurdan sonra sabah namazını kıldı mı, akşam gece güneş batıncaya kadar hiçbir şey yemeyecek. Bakın kendisine caiz olan şeyleri yemiyor, içmiyor.
Ve hanım ile yani ilişkide şey yapamıyor oruçluyken. Ve hatta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok güzel buyuruyor. Söylüyor ki bir yer ağır kelimeler size söylerse, siz yol, e, oruçluysanız, niyetliyseniz ona söyleyin. İnni saimun. Sen kardeşim ne söylersen söyle. Ben sana ağır söz söylemem. Kötü söz, fena söz söyleyemem. Neden? Çünkü inni saimun, ben niyetliyim. Bakın orucun faydalarına bakın. Ne güzel Kur'an-ı Kerim bunun. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis kitaplarında mevcut. Dayanmak. Bazı kimseler hiç dayanmayı bilmiyorlar. İki saat sonra mutlaka bir şeyler yerler. Yüce Allah ve bir şey daha söylemek istiyorum. Bakın caiz olan şeyleri akşama kadar insan yemez, içmez, öteki şeyler. Hele hele kendisine caiz olmayan şeyler tabii ki bırakır insan. Ve Yüce Allah insandan bunu bekliyor ki ey benim kulum, sen benim için, bir yerde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şunu da söylüyor. As-savmu li ve ana uczabe. Aczi behi de var, ucza behi de var. Yani oruç benim içindir, onun karşılığında ben kendimi veririm. Yani insana e, Allah sevgi, ona yakınlık Yüce Allah verir. Ve bunun birçok manası vardır. Hani Arapça olarak. Her neyse. Demek istiyorum yani Yüce Allah diyor ki sen benim için içmeyi, yemeyi ve öteki caiz olan şeyleri bıraktın. Ama insan elbette ki caiz olmayan şeyleri Allah için mutlaka bırakır. Fenalıklardan, kötülüklerden uzak kalmayı öğrenecektir. Bir şey daha söylerler. Efendim neden bir ay boyunca oruç tutalım? otuz gün boyunca niye oruç tutalım? Üç gün tutalım. Gelecek ay yine üç gün. Ve otuz altı gün. Veyahut da şu kadar yani on iki ay boyunca her ay üç, üç gün, üç gün oruç tutalım. Neden bir ay boyunca tutalım? En iyisi üç gün tutalım. Şevval gelince öteki aylarda her ay üç ay, üç gün oruç tutalım. Neden? Bunu da sorarlar. Belki ileride Ramazan ayında soracaklar ama ben şimdi cevap vermek istiyorum. Şimdi bir şey daha var. Alıştırıyor bir ay. Ama üç gün oruç tuttun mu alışamıyorsun.
Bir şey a, tabii ki alıştırmak için otuz gün boyunca sabahtan akşama kadar aç kalmayı öğrendin. Alıştın buna. Ve Yüce Allah diyor ki bu iyiliği yıl boyunca devam etsin. Mesela ayda iki kere veyahut da üç kere. Mesela pazartesi ve perşembe günleri de oruç tutacaksın nafile vesaire. Ama bir insan sadece üç gün tutar, sonra bir ay tutmaz. Bu alıştırmıyor. Onun için mümini nasıl ki orduyu kuma şeylerde asker, şeyde, askerler alıştırırlar bazen. Aylar boyunca bir iş yaptırırlar. Yüce Allah maneviyatta da aynı şekilde. Diyor ki otuz gün tutacaksınız oruç. Sadece üç günde alışamazsınız ki. Onun için alışmak için mutlaka bir ay boyunca oruç tutmak şarttır yani demek istiyorum yani. Evet, devam.